İsim mi, fiil mi? Hadi bulalım. Köküne bak, ekini tak, birlikte çözelim. Sınıfta ritim, Türkçe bizim. T D K ile sözler dizim. Gülmek bir eylem, gül bir çiçek. Bir harf bir ekle değişir demek. Koşarım fiildir, kipini seç. Kalem bir isimdir, deftere göç. Aynı kelime değişir, anlam yol alır. İsim mi fiil mi cümle karar verir. Yazmak bir eylem, yaz mevsim olur. Sözcük yer değiştirince anlam savrulur. Uçarım fiildir, hareket dolu. Kuş ise isimdir, gökyüzü yolu. Söz aynı kökten gelir, görev değişir. Okuyan dikkat ederse kural belirir. İsim mi, fiil mi? Hadi bulalım. Köküne bak, ekini tak, birlikte çözelim. Çözelim. Sınıfta ritim, Türkçe bizim.